Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Karadeniz usulü damat lokumu paylaşacağım. Hadi başlayalım. Önceden tavada eritmiş olduğumuz 400 gram tereyağını kabımıza alalım. Ardından bir su bardağı şekerimizi alalım ve güzelce çırpalım.
Trust, yeah. No, I don't wanna waste what's left.
Tereyağını eritene kadar çırpmaya devam edelim.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on.
Daha sonra içerisine bir yumurtayı kıralım. Yarım su bardağı yoğurt ekleyelim, tekrar çırpalım.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played.
Daha sonra unumuzu üzerine bir paket karbonat ekleyelim
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
ve unumuzu eleyelim.
And on and on we'll go, through the
Ve yoğurmaya başlayalım.
wastelands, till my shadow turns to sun rays.
Yoğurdukça unu ilave edelim yavaş yavaş. Unumuzu her seferinde eleyelim.
Through the wastelands, through the highways, and on and on.
Bu şekilde ben yaklaşık 6,5 su bardağı kadar un ilave ettim. Daha sonra hamurumuzu tezgahımızın üzerinde yuvarlayalım. Biraz uzun bir şekilde yuvarlayalım.
And we'll grow in number,
Ve küçük küçük parçalara bölelim.
the horizon, turn us to thousands, and we'll grow.
Daha sonra ufak parçaları avucumuzun içinde yuvarlayarak şekil verelim ve üzerine hafif bir şekilde parmağımızla eziyoruz. Ve çapraz bir biçimde kesiyoruz. Sonra üzerine ufak ufak çizikler atıyoruz. Ve yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize diziyoruz.
Bu şekilde hamurumuza şekil vererek tepsimize diziyoruz. Bu lokumu annelerimiz eskiden eve gelen damatlara ilk eve geldiklerinde
Pişirir ve ikram ederdi.
ve fırınımıza veriyoruz. 180 derece fırında 20-25 dakika pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Taze ve yumuşacık. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepimize afiyet olsun.